Herkese merhaba. Ben Özel Bilecik Edebali Anaokulu'ndan Nurşen Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte trafik haftası olduğu için kırmızı ışık levhası yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz siyah, kırmızı, yeşil ve sarı karton. Ben de bu renkler olduğu için bunları kullanıyorum. Eğer sizin evinizde bu renkler yoksa beyaz bir kağıdı boyayabilirsiniz. Sizin için levhayı daha önce kestim, hazırladım. Şimdi ise trafik lambalarımı keseceğim. Kırmızıyla başlıyorum ve kesiyorum. Şimdi sarıyı kesiyorum. Şimdi ise yeşili. Şimdi ise bunları doğru sıralama ile yapıştıracağım. Çocuklar, önce sizce hangi renk geliyordu? Bence kırmızı geliyor. Evet, önce kırmızıyı yapıştırıyorum. Daha sonra sizce hangisi geliyor? Bence sarı geliyor. Daha sonra ise yeşil geliyor. Çocuklar, kırmızı ışık yanıyorsa eğer durmalıyız ve beklemeliyiz. Sarı ışık yandığında hazırlanabiliriz ve yeşil ışık yandığında geçebiliriz. Arabalar için farklı trafik ışıkları vardır. Yayalar için, yani biz insanlar için farklı trafik ışıkları vardır. Fakat renklerin hepsi aynı anlamı içerir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. 8. kitabımızdan 7. ve 8. sayfaları tamamlamanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.